Fikir sahnesine hoş geldiniz. Bugün antik felsefenin en sıra dışı ve kışkırtıcı figürlerinden biri olan Sinoplu Diogenes'in felsefi mirasını ele alacağız. Özellikle de onunla adeta özdeşleşmiş olan metaforlar ve semboller üzerinden.
Evet, gerçekten de Diogenes deyince akla ilk gelen imgeler genellikle içinde yaşadığı söylenen o meşhur fıçı ya da gündüz vakti elinde gezdirdiği bir fener, ona takılan köpek lakabı, hatta Büyük İskender'le olan o meşhur diyaloğu oluyor. Peki yani bu güçlü ve akılda kalıcı semboller onun radikal kinik felsefesini, yani yaşam biçimini anlamamızda ne kadar yol gösterici?
İşte tam bu noktada tartışmamız başlıyor aslında. Yani Diogenes'le bütünleşen bu metaforlar, fıçısı olsun, köpek yani knikos olarak anılması, feneri, hatta Platon'a karşı kullandığı o yolunmuş tavuk gibi çarpıcı imgeler, onun felsefesini kavramamız için, yani toplumsal normlara meydan okuyuşunu, doğaya dönüş çağrısını ve o kendi kendine yeterlilik, autarkeia idealini anlamamız için gerçekten etkili ve aydınlatıcı araçlar mı? Yoksa bu sembollerin yarattığı güçlü etki, felsefenin özünü basitleştirme, hatta belki de onu bir tür karikatüre indirgeyerek asıl mesajın derinliğini gölgeleme riski mi taşıyor? Bugünkü değerlendirmemiz de elimizdeki antik kaynaklarda Diogenes'in yaşamına ve düşüncelerine dair yer alan bilgilere dayanacak tabii.
Rolünü tabii ki kabul ediyorum ama bunların aynı zamanda ciddi bir risk taşıdığını savunacağım. Şöyle ki, bu metaforlara odaklanmak Diogenes'in felsefesinin kavramsal zenginliğini, medeniyet eleştirisinin ciddiyetini ve kinik düşüncenin erdem, bilgelik gibi temel unsurlarını hani göz ardı etmemize yol açabileceğini düşünüyorum. Sembollerin cazibesi felsefenin kendisini biraz gölgede bırakabilir.
Ben ise tam tersi bir noktadayım aslında. Bu metaforların Diogenes'in felsefesinin sadece teorik bir sistem olmadığını, bizzat yaşanan, eyleme dökülen bir yaşam sanatı olduğunu göstermesi açısından kritik bir öneme sahip olduğunu düşünüyorum. Diogenes için felsefe, yani soyut tartışmalardan ibaret değildi. Her anında, her seçiminde kendini gösteren bir tutumdu. Bu metaforlar onun radikal yaşam tarzını ve felsefi mesajını, işte doğaya uygunluk, autarkeia yani kendi kendine yeterlilik, toplumsal yapaylıklara karşı duruş, somutlaştıran, unutulmaz kılan ve kitlelere ulaştıran bence vazgeçilmez araçlar. Onları felsefesinden ayırmak, mesajın gücünü azaltır diye düşünüyorum. Pozisyonumu biraz daha açayım isterseniz. Diogenes'in felsefesi özünde bir eylem felsefesidir. Yani o, felsefenin yaşanması gerektiğine inanıyordu ve hayatı da bunun bir kanıtıydı adeta.
Kaynaklar onun yaşamını bu felsefenin bir tür performansı olarak aktarıyor. İşte bu performansın en bilinen sahne donanımları da az önce bahsettiğimiz semboller. Örneğin meşhur fıçısı, pitos denilen şey. Bu hani sadece basit bir sığınak değil, aynı zamanda mülkiyete, konfora, yerleşik düzenin getirdiği tüm o gereksiz yüklere karşı radikal bir reddiyenin, bir bağımsızlık ilanının simgesiydi. Bu kinik felsefenin temel taşı olan autarkeia, yani dışsal koşullardan bağımsız, kendi kendine yetebilme halinin en çarpıcı görsel ifadesiydi bana kalırsa. Sadece temel ihtiyaçlarla yetinme, fazlalıklardan arınma ideali bu fıçı imgesinde vücut buluyordu. Kaynaklarda geçen, hani bir çocuğun avucuyla su içtiğini görüp kendi tahta kasesini "bu çocuk sadelikte beni geçti" diyerek atması da bu tavrın bir başka örneği. Bu doğallığa ve basitliğe dönüş arzusunun ne kadar samimi ve radikal olduğunu gösteriyor. En provokatif metaforsa şüphesiz köpek, yani Kinikos lakabıdır. Diogenes bu aşağılayıcı görünen lakabı bir övgü olarak kabul etti. Neden? Çünkü köpeklerin doğallığını, utanmazlığını, yani kültürel normlardan bağımsızlığını, sadakatini ve anı yaşamasını idealize ediyordu. Köpek, toplumsal kuralların nomosun yapaylığına karşı doğanın fizisi temsilcisiydi onun gözünde. Bu metaforlar Diogenes'in soyut felsefi ilkelerini doğaya uygun yaşam, katafisin, erdemin yeterliliği, gereksiz arzulardan kurtulma kitleleri için bile anlaşılır, sarsıcı ve kalıcı kılan, yani bir nevi pedagojik araçlardı. Felsefesi bu sembollerle nefes alıyor diyebiliriz.
Bu sembollerin Diogenes'i felsefe tarihinde unutulmaz kıldığına şüphe yok, hatta eşsiz kıldığına. Ancak benim temel endişem, bu sembollerin gücünün felsefenin kendisini bir tür gösteriye indirgeme riski taşıması. Yani metaforların ve o provokatif eylemlerin cazibesi, Diogenes'in düşüncesinin daha derin katmanlarını, örneğin erdem anlayışını ya da acıya ve zorluklara karşı geliştirilmesi gereken o kayıtsızlık yani apateia durumunu veya evrensel insanlık, kozmopolitanizm fikrini gözden kaçırmamıza neden olabilir. Özellikle köpek metaforu ve buna bağlı olarak sergilediği kamusal alandaki pervasız davranışları. Örneğin agorada yemek yemek, uyumak, doğal ihtiyaçlarını gidermek gibi.
Evet, bunlar toplumsal yapımacıklığa ve kurallara, yani nomos'a bir başkaldırıydı, doğru. Ancak bu eylemler kolaylıkla felsefi bir eleştiriden ziyade sırf dikkat çekmeyi amaçlayan sansasyonel hareketler olarak algılanabilir. Bu durum Diogenes'i ciddi bir düşünürden çok hani tuhaf ve eksantrik bir figür olarak etiketleme tehlikesi yaratır. Fıçıda yaşamak da benzer bir risk taşıyor bence. Felsefi bir özgürlük beyanından çok bir tür sefalet veya toplum dışılık göstergesi olarak yorumlanabilir pekala. Bu sembollere aşırı odaklanmak, kinik felsefenin, örneğin kendisinden sonra gelen ve daha sistematik bir yapıya kavuşan stoacılık üzerindeki önemli entelektüel etkisini, ki kaynaklar bu etkiye işaret ediyor, küçümsememize yol açabilir. Yani demek istediğim, metaforların yarattığı ilk şok etkisi veya görsel çekicilik, Diogenes'in asıl felsefi argümanlarını, medeniyet eleştirisinin inceliklerini ve etik duruşunun ciddiyetini gölgede bırakma potansiyeli taşıyor. Bu açıdan semboller, felsefeyi aydınlatmaktan çok basitleştirme veya yanlış temsil etme riski barındırıyor sanki.
O zaman bu sembolleri teker teker ele alalım. Felsefeyi ne ölçüde aydınlatıyorlar ya da gölgeliyorlar, daha yakından bakalım. Köpek, Kynikos metaforuyla başlayalım isterseniz. Bence bu lakap küçültücü olmaktan ziyade Diogenes'in felsefesini anlamak için kritik bir anahtar sunuyor. Dediğim gibi kendisi bunu bir hakaret olarak değil, şey gibi bir onur nişanı gibi taşıdı. Neden peki? Çünkü köpekler insanların aksine toplumsal statü, zenginlik, şöhret gibi yani yapay değerlere aldırış etmezler. İçlerinden geldiği gibi davranırlar, dürüsttürler, gösterişten uzaktırlar. Diogenes de tam olarak bu doğal yaşamı savunuyordu. İnsanlığın kurduğu medeniyetin, Nomos'un getirdiği sahteliklere, ikiyüzlülüklere karşı köpeğin o filtresiz doğallığını, fizisi bir erdem olarak görüyordu. Bu lakap onun toplumsal normlara radikal bir şekilde meydan okuyuşunu ve doğaya dönüş çağrısını özetleyen bilinçli bir felsefi tercihti. Dolayısıyla bu metafor onun temel duruşunu kavramak için son derece etkili ve aydınlatıcı bir araç bence.
O yorumun evet, Diogenes'in niyetini yansıttığını kabul etmekle birlikte metaforun alımlanma biçimindeki riskleri de yani göz ardı edemeyiz bence. Köpek kelimesi antik çağda dahi genellikle olumsuz anlamlar taşıyordu. İşte utanmazlık, pislik, saldırganlık gibi. Diyojen bu lakabı bilinçli olarak tersine çevirmeye çalışsa da bu durum felsefesinin kolaylıkla hayvani, ilkel veya insanlık dışı olarak yanlış yorumlanmasına kapı aralayabilir. Onun amacı medeniyetin yapaylığını eleştirmekken bu metafor yüzünden medeniyetin tamamen reddi gibi algılanabilir.
Ayrıca bu köpeksi doğallığı sergileme biçimi, Agora'da herkesin içinde doğal ihtiyaçlarını gidermek gibi mesajın kendisinden daha çok konuşulur hale gelmedi mi sizce de? Bu tür eylemler felsefi bir argüman sunmaktan çok insanları şok ederek uzaklaştırma potansiyeli taşımıyor mu? Yani köpek metaforu ve bağlantılı eylemler evet radikal bir eleştiri içeriyor olabilir ama aynı zamanda felsefenin ciddiyetini azaltma ve onu bir tür ucube gösterisi seviyesine indirgeme riski taşıması açısından sorunlu bir araç. İletişimdeki etkinliği tartışmalı en azından.
Peki fıçı metaforuna ne dersiniz? Bu sadece bir barınak tercihi değildi, aynı zamanda derin bir felsefi beyandı bence. Fıçı, mülkiyetin reddini, yerleşik hayatın getirdiği bağımlılıklara ve gereksiz eşyalara sırt çevirmeyi temsil ediyordu. Ve en önemlisi, autarkeia idealinin, yani dışsal koşullara ve başkalarının yardımına muhtaç olmadan sadece kendi içsel kaynaklarınla yetinebilme gücünün somut bir ifadesiydi. Fıçı, minimum ihtiyaçla maksimum özgürlüğe ulaşılabileceğinin bir göstergesiydi adeta. O kase atma anekdotu da bunu destekler nitelikte. Doğanın sunduğu en basit araçlar yeterliyken insan yapımı nesnelere bağımlı kalmak anlamsızdır mesajını veriyor. Bu açıdan fıçı, maddi dünyaya karşı kazanılmış içsel özgürlüğün ve felsefi bağımsızlığın son derece güçlü ve pozitif bir simgesi. Felsefeyi yaşamanın en net göstergelerinden biri.
Fıçının sembolik gücünü anlıyorum tabii ki. Ancak burada da farklı bir açıdan bakmak mümkün. Fıçıda yaşamak gibi aşırı bir eylem, felsefi bir duruştan çok, toplumdan tamamen kopuş, bir tür marjinalleşme, hatta hani sefalet göstergesi olarak algılanma riskini barındırıyor. Diogenes için bu belki bir özgürlük eylemiydi ama dışarıdan bakan bir gözlemci için bu durum felsefenin ancak bu kadar radikal bir yoksullukla yaşanabileceği gibi yanlış bir izlenim yaratabilir. Bu, felsefeyi sıradan insanlar için ulaşılmaz, hatta belki itici hale getirmez mi? Kinik felsefenin temelinde yatan erdem ve akıl arayışı, bu tür aşırı ve sıra dışı yaşam koşullarıyla özdeşleştirildiğinde asıl mesaj bulanıklaşabilir sanki. Acaba bu sembol felsefeyi yüceltmek yerine onu sadece eksentriklerin işi gibi göstererek yaygınlaşmasını engelleyen negatif bir etki yaratmış olabilir mi? Yani uygulanabilirliği olmayan bir ideal gibi sunma riski taşıyor.
Provokatif eylemlerine gelelim o zaman. Örneğin Platon'un insanı tüysüz iki ayaklı hayvan olarak tanımlamasına karşı Diogenes'in yolunmuş bir tavuğu derse getirip işte size Platon'un insanı demesi. Bu, soyut ve kavramsal felsefeye karşı yapılmış son derece zekice, somut ve sarsıcı bir eleştiri değil midir? Kaynakların belirttiğine göre Platon bu olay üzerine tanımına geniş ve düz tırnaklı ifadesini eklemek zorunda kalmış.
Bu, Diogenes'in eleştirisinin ne kadar etkili olduğunu, felsefi tartışmayı nasıl şekillendirebildiğini göstermez mi? Aynı şekilde gündüz vakti elinde fenerle Atina sokaklarında dolaşıp insan arıyorum demesi, bu toplumdaki ahlaki yozlaşmaya, ikiyüzlülüğe, erdemli insan bulmanın zorluğuna yönelik güçlü, unutulmaz ve etkili bir metaforik eylemdir. Bunlar felsefeyi kitabi tartışmalardan çıkarıp hayatın tam ortasına taşıyan, düşündüren ve sorgulatan iyi performanslardır bana göre. Amacı tam da budur zaten: sarsmak ve düşündürmek.
Ancak burada etkinin niteliğini sorgulamak gerekir diye düşünüyorum. Platon'un tanımına yaptığı söylenen o geniş ve düz tırnaklı eklemesi Diogenes'in eleştirisinin derinliğini mi gösteriyor, yoksa Platon'un bu provokasyonu basit bir teknik düzeltmeyle hani geçiştirdiğini mi? Belki de Diogenes'in eylemi Platon'un tanımının özünü sarsmaktan çok sadece küçük bir detayı değiştirmesine neden oldu. Bu tür tiyatral eylemlerin kalıcı bir felsefi diyalog yaratmaktan ziyade anlık bir şok etkisi yaratıp sonra unutulma riski taşıdığını düşünüyorum. Fener anekdotu da benzer bir muğlaklık içeriyor. Evet, güçlü bir imge ama kolaylıkla derin bir toplum eleştirisi yerine kibirli bir misantropi, yani insanlardan nefret etme jesti olarak da yorumlanabilir. Aradığım gibi erdemli kimse yok mesajı yapıcı bir eleştiriden çok küçümseyici bir tavır olarak algılanabilir. Bu durumda bu eylemlerin felsefeyi aydınlatan iyi araçlar olmaktan çok onu sansasyonelleştiren, yanlış anlaşılmalara açık ve potansiyel olarak zararlı gösterilere dönüştürme tehlikesi yok mu? Mesajın kendisi yerine eylemin tuhaflığı ön plana çıkabilir.
Son olarak Büyük İskender anekdotunu ele alalım. Güneşlenirken yanına gelen dönemin en güçlü hükümdarı İskender'in "Dile benden ne dilersen" teklifine karşılık Diogenes'in verdiği "Gölge etme, başka ihsan istemem" cevabı. Bu kinik felsefenin özünü, yani içsel özgürlüğün ve kendi kendine yeterliliğin, autarkeia, her türlü dünyevi güç ve zenginlikten üstün olduğunu gösteren zirve bir an değil midir? Diogenes, güneş ışığı gibi doğal bir nimeti İskender'in sunabileceği her türlü maddi veya politik güce tercih ediyor. Bu, insanın gerçek ihtiyaçlarının ne kadar basit olduğunu ve mutluluğun dışsal koşullara değil, içsel tutuma bağlı olduğunu vurgulayan muazzam bir ders. Kaynakta da belirtildiği gibi, İskender'in bile bu tavırdan etkilenip, "Eğer İskender olmasaydım Diogenes olmak isterdim" dediği rivayet edilir.
Bu anekdot, felsefi bağımsızlığın ve dünyevi hırslara karşı kayıtsızlığın en etkili ve ilham verici anlatımlarından biridir bence.
Bu anekdotun popülerliği ve Diogenes'in bağımsızlığını vurgulaması tartışılmaz, evet. Ancak bu cevabın aynı zamanda basit bir kabalık, hatta yani küstahlık olarak yorumlanma potansiyeli de var. Diogenes, dünyanın en güçlü hükümdarıyla karşılaştığında ona kinik felsefenin erdemlerini belki daha yapıcı bir dille anlatma fırsatını kaçırmış olmuyor mu? Gölge etme cevabı, etkileşimden kaçan, diyaloğu reddeden bir tavır olarak da görülebilir. Anekdotun kendisi o kadar çarpıcı ki, temsil ettiği felsefi ilkeyi, yani kendi kendine yeterlilik, dışsal değerlere kayıtsızlık, gölgede bırakıp daha çok iki ikonik figür arasındaki kişisel bir meydan okuma hikayesi olarak hatırlanıyor olabilir. Bu durumda anekdotun popülerliği, felsefi mesajın derinlemesine anlaşılmasına hizmet etmek yerine onu basitleştiren veya sadece bir tuhaflık örneği olarak sunan yetersiz veya belki yanıltıcı bir araç haline gelme riski taşıyor. Felsefi içerikten çok o kişisel çatışma öne çıkıyor gibi.
Özetlemem gerekirse benim duruşum oldukça net. Diogenes'in felsefesiyle onunla özdeşleşen bu metaforlar ve eylemler, fıçı, köpek lakabı, fener, tavuk, İskender'e verilen cevap, adeta etle tırnak gibidir. Bunlar, kinik düşüncenin temel direkleri olan doğaya uygunluk, kendi kendine yeterlilik, toplumsal adetlere, nomos ve o sahte değerlere, tüfos, meydan okuma gibi ilkeleri soyutluktan kurtarıp somut, canlı ve unutulmaz kılan hayati araçlardır. Bu semboller, felsefenin sadece okunup tartışılan bir şey değil, bizzat yaşanan bir pratik olduğunu gösterir. Onlar olmadan Diogenes'in radikal mesajı aynı etkiyi yaratmazdı. Bu semboller, felsefenin kendisinin etkili bir ifadesidir.
Ben de bu sembollerin ve anekdotların Diogenes'i felsefe tarihinde benzersiz ve kalıcı bir figür yaptığı gerçeğini yadsımıyorum kesinlikle. Ancak temel tezim şu ki, bu popülerlik ve çarpıcılık aynı zamanda bir handikap yaratıyor. Bu metaforlara odaklanmak, Diogenes'in felsefesinin daha incelikli yönlerini, erdem anlayışını, acı ve haz karşısındaki o rasyonel tutumu yani apateyali, kozmopoliten düşüncesini, stoacılık gibi sonraki okullar üzerindeki kavramsal etkisini göz ardı etmemize neden olabilir. Onu felsefi derinliği olan bir düşünürden çok sansasyonel eylemleriyle öne çıkan eksantrik bir karaktere indirgeme riski taşır.
Dolayısıyla evet, bu semboller Diogenes'i anlamak için bir giriş kapısı olabilir. Ancak onun felsefesinin bütününü, argümanlarının gücünü ve kinik düşüncenin mirasını tam olarak kavramak istiyorsak, bu sembollerin yarattığı ilk etkinin ötesine geçmeli, temel felsefi önermelerine ve etik duruşuna daha dikkatli odaklanmalıyız. Sembollerin cazibesi analizi engellememeli diye düşünüyorum.
Anlaşılan o ki Diogenes'in mirasını şekillendiren bu güçlü sembollerin yorumlanması ve felsefesini temsil etme gücü konusundaki farklı yaklaşımlarımız devam ediyor. Bu metaforların onu aydınlattığı mı yoksa gölgelediği mi sorusu sanırım hani tartışılmaya devam edecek bir konu.
Kesinlikle öyle. Ve belki de bu durumun kendisi Diogenes gibi çok katmanlı bir figürün ve onun temsil ettiği kinik felsefenin zenginliğini gösteriyor. Yani tek bir doğru yorumun olmaması, farklı bakış açılarının bu mirası daha derinlemesine anlamamız için değerli bir olanak sunduğunu işaret ediyor aslında. Kaynak materyalde ve Diogenes'in felsefesinde keşfedilmeyi bekleyen daha pek çok boyut olduğu da aşikar.